Buyurdu verdik, buzumuzu verdik. Bu şekilde hamurumuzu başlangıcı yapmışları var yani. 4,5 dakika geldi mi mayasını vereceğiz beraber. Biraz sonra da görürüz.
Yoğunlaştırılmış eğitim veren bir okuluz biz. Bu ne demek? Öğrencilerimiz yaklaşık 6 aylık teorik eğitimini okulda alırken, bunun tabii atölyeler de var işin içerisinde yine, meslek eğitimi de devam ediyoruz. Diğer 6 ay ise işletmelerde staj yaparak geçirir bizim öğrencilerimiz. Elbette okulumuzun içerisinde uygulama otelimiz var, işte ekmek üretim atölyemiz var, şu an oradayız. Bizim temel amacımız bu çocukları geleceğe, yani bilinmeyene en donanımlı şekilde hazırlamak. Bütün giderlerini kendi ödeyen bir işletme burası, kazandıklarından ödüyor. Bu da hem bir ekonomi sağlıyor çocuklarımıza. Yani şu an burada yaklaşık 11-12 öğrencimiz var. İki tane usta öğreticimizle beraber.
Mezun olduktan sonra gerek oteller gerek restoranlarda çalışıp gerekli bir birikimi yaptıktan sonra bilgi birikimini ve maddi anlamda kendimi kurtardıktan sonra İzmir veya İtalya gibi bir yerde restoran açmayı düşünüyorum.
Şimdi hem aynı anda grup çalışmasını öğreniyoruz hem de burada ekmek üretirken ekmeğin nasıl üretildiğini, hangi yollarda, hangi koşullarda üretildiğini öğreniyoruz. İçerisine neler koyulduğu, ne sıcaklıkta pişirildiğini öğreniyoruz.
Yapıp geçen hafta konuşmuştuk. Suizan ne demekti? Kötü zanda bulunmak demekti. Bulunmak. Sonra bir başkası neydi sevgili gençler?